Vücutta besinlerin sindirimine. Besinlerin sindirimi. Sırasıyla karbonhidrat, protein ve yağların sindirimine bakacağız arkadaşlar. Şimdi sindirim olayı ağızda başlar, midede devam eder ve ince bağırsakta son bulur. İnce bağırsakta sona erer. Şimdi şöyle bir tablo oluşturalım. Şimdi arkadaşlar karbonhidratların sindirimi ağızda var, midede yok, ince bağırsakta var. Proteinlerin sindirimi ağızda yok, midede var, ince bağırsakta var. Yağların sindirimi ise sadece ince bağırsakta vardır. Şimdi tek tek bunları görelim. Önce 1. Karbonhidratların sindirimi. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta sona erer. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta sona erer.
Sona erer. Bakalım ağızda ne oluyor? Şimdi ağzımıza besin alıp çiğnemeye başladığımız zaman dil altı, kulak altı ve çene altında bulunan birer çift tükrük bezleri vardır. Ve bu tükrük bezlerinden tükrük salgısı gerçekleşir. Ve bu tükrük içerisinde de amilaz enzimi bulunur. Diğer adıyla da pityalin. Bu amilaz enzimi nişastanın ve glikojenin ki amilaz enzimi nişasta ve glikojenin maltoz ve dekstrinine sindirimini başlatır. Onu denklemde göstereyim. Başlatır. Nişasta ve glikojen ağızdaki tükrükte bulunan amilaz enzimi sayesinde bir disakkarit olan maltoz ve küçük bir polisakkarit olan dekstrine kadar parçalanır. Dekstrin açığa çıkar. Bundan sonra besinler çiğnenir, lokma haline gelir ve lokma haline gelen besinler yutulur. Yutaktan ve yemek borusundan geçer ve mideye ulaşır. Mideye geldiğinde karbonhidratların sindirimi olmaz. Çünkü pH uygun değildir. Midede karbonhidratların sindirimi olmaz. Besinlerle beraber mideye gelen amilaz enzimi asidik yapılı mide sıvısına görev yapamaz.
Bu yüzden de midede karbonhidratların sindirimi gerçekleşmez. Ve bundan sonra besinler ince bağırsağa gelir. İnce bağırsakta ağızda sindirilmeyen nişasta ve glikojen pankreastan salgılanan amilaz enzimi ile 12 parmak bağırsağında salgılanır. Bağırsağında sindirilir. Yine maltoz ve dekstrin açığa çıkar. Nişasta ve glikojen amilaz enzimi ile parçalanır. Maltoz ve dekstrin açığa çıkar. Dekstrin. Bundan sonra artık ince bağırsaktan salgılanan enzimler sayesinde karbonhidratların kimyasal sindirimi tamamlanır. İnce bağırsak epitel hücrelerinden salgılanan enzimler ile karbonhidratların sindirimi tamamlanır. Maltoz bir disakkarittir ve maltaz enzimi ile glikoza kadar parçalanır.
Laktoz bir disakkarittir ve maltaz enzimi ile glikoz ve galaktoza kadar parçalanır. Sükroz bir disakkarittir. <clears throat> Glikoz ve fruktoza kadar parçalanır. Dekstrin, dekstrinaz enzimiyle glikoza kadar parçalanır. Enzimiyle parçalanacaktır. <clears throat> Ve gelelim. Bunların hepsini ayrı ayrı